Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yasin suresinin 31. ayetindeyiz. Hadi gelin buradaki tecvidleri beraber çözelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye derken burada cezimli olan mimden sonra y harfi geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. Ye ra'u derken ra harfi hükmü ra'dır. Harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Ra bu şekilde. Ye ra'u kem. Cezimli olan mimden sonra elif harfi geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. Ehlekne derken H harfi yorgun H, N derken meddi tabi bir elif miktarı uzatılır. Gabelehum derken B harfi kelimenin ortasında cezimli olarak geldi. Tecvid kuralı kalkaledir. Yani dudaklarımızı kuvvetli bir şekilde vurdurup bırakıyoruz. Gabelehum. Kalkalenin harfleri 5 tane. Bunlar da guldu, bü, cedin yani gaf, t, b, cim ve dal harfleridir. Burada da B harfi gelmiştir. Cezimli olan mimden sonra harekeli bir mim geldi. Yani misli misline uğradı. Tecvid kuralı idgam misleyn ma'al nedir? Hemen geçmiyoruz. Mimde şedde varmış gibi 1,5 elif miktarı tutup o şekilde geçiyoruz. Gâbelehum minel kuruni. Minel derken elif ve lam geldi. Lam cezimli bir şekilde okunuyor. Tecvid kuralı ishar-ı kameriyedir. Yani lam açık bir şekilde okunur. Uru derken uzatma harflerinden vav geldi. Ra harfi meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Ra harfi aynı zamanda hükmü ra'dır. Harekesi ötürü olduğu için kalın okunur. Ru bu şekilde. Minel kuruni ennehum. Nunda şedde var. Tecvid kuralı İdgam misleyn ma'al nedir? Hemen geçmiyoruz. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Cezimli olan mimden sonra elif geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. İlleyhim derken cezimli olan mimden sonra lam harfi geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. La derken meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Yani bir parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar. Yarci'un Dedik ve durak geldiği için de son harfte cezim varmış gibi durduk. Ra harfi hükmü ra'dır. Cezimli olarak gelmiştir. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için ra kalın okunur. Son harfte cezim üzerine durduğumuz için burası medde arızdır. Harfi metten yan uzatma harflerinden vav var. Son harfimiz harekeli ama duraktan dolayı biz cezim varmış gibi durduk. Yani sebep metten sukunu arız var. Medde arız olur ve eğer yavaş okuyorsak da 4 elif miktarı yani 4 parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatıyoruz. La yarci'un şeklinde. Hadi gelin arkadaşlarım bu ayeti tekrar okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem yerav kem ehlekna qablehum minel kuruni ennehum ileyhim la yerci'un. Sadakallahul azim. Arkadaşlarım böylece bir dersimizin sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.